Merhabalar. Bugün sizlerle beraber muzlu rulo pasta yapacağız. Çok hafif bir tatlı. Şimdi ilk önce burada iki yüz elli milim sütümüz var, mililitre. üç tane yumurta sarısı, altmış gram yani. Önce sıvıları karıştırıyoruz. Tam ölçü, yani bir tepsi kek yapacağız. O keke tam ölçü olarak iki yüz elliden, iki yüz elli gramlıktan yapacağım ben bunu. Sonra toz şekerimi ilave ediyorum. elli gram. yirmi beş gram da un. Yarım paket de vanilyam var. Bunu, e, bunu pişirdikten sonra koyacağım. Şimdi ben bunu pişiriyorum. Evet, şimdi pastacı kremamız bu şekilde geldi. Bu koyuluğa geldi. Vanilyamızı ekliyoruz. Güzelce şöyle karıştırıyorum. Bu profiterol reçete, profiterol videosunda verdiğim reçeteden farklı bir reçete bu. Yani klasik pastacı kreması zaten süt, un, şeker, yumurta. Bir de vanilya. Ama koy-, koyacağınız on gram, ıı, un veya başka bir şey hani tarifi değiştiriyor zaten direkt. O yüzden farklı farklı tarifler çıkıyor ortaya. Yumurtası fazla oluyor, az olan var, fazla olan var. Hiç yumurta koymayıp nişasta koyan var. Yani beş tane malzemeyle çok farklı tarifler bile yapabiliyorsunuz. Yumurtası birazcık fazla gelebilir diğer reçetelere göre. Ama hiç kokusu falan gelmiyor yani. Ben de sevmem normalde. Bu şekilde bir kaba koydum bunu. Aynı mantık. Üzerine sıfır streç veya buzdolabı poşetini böyle ikiye kestim. Bunu böyle yapıştırmanız gerekiyor. Yoksa kabuk tutuyor. Şimdi bu şekilde oda sıcaklığına geldikten sonra dolaba atacağız. Dolapta da iyice soğumasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi kekini yapacağız. Şimdi altı tane yumurta, yumurtayı sarısıyla beyazını ayırdık. Burada iki tane yüz gram şekerim var.
Ee, unum var. Tekrar yüz gram. Pardon, burada iki yüz gram şekerim var. Burada yüz gram unum var. yirmi gram da nişastam var. Şimdi yumurta beyazlarını ayrı bir kapta çırpacağız. Bunu çalıştıracağım. Yavaş yavaş yumurta şey, e, toz şekeri ilave edeceğiz. Aynı şekilde yumurta sarısını çırpacağım. Yavaş yavaş toz şekeri ilave edeceğiz. Şimdi yumurta beyazıyla yüz gram şekerimizi bu şekilde çırptım. Yani bu kıvama geliyor. Şimdi yumurta sarısıyla diğer yüz gram şekeri çırpacağım. Bunu direkt koymuyorum. Çünkü bunu direkt koyarsam eğer bu toz şeker yumurtayı pişiriyor ve içinde yumurta sarıları böyle topak topak gibi kalıyor. Onu hiçbir şekilde süzmeden önleyemezsiniz. Şimdi bunu da el mikserimle çırpacağım. Şimdi yumurta beyazı, yumurta sarılarımı da aynı bu şekilde yaptım. Köpük köpük. Bu şekilde iyicene. Şimdi yumurta beyazıyla sarısını karıştıracağım. Yumurta beyazını bu arada böyle çok şey yapmanıza gerek yok. Yani böyle çok katı bir kıvama gelmesin. Hani böyle ters çevirince işte tabaktan düşmüyor falan filan. O kıvama gelmesin. Yumurta beyazı biraz yumuşak olsun yani. Yumuşak kalsın. Bunu güzelce böyle fold ediyoruz. Alttan üste karıştırıyoruz. Şimdi çok fazla karıştırmayacağım. Zaten şimdi unla nişastasını da karıştıracağım. O yüzden çok fazla şey yapmıyorum. Ellememek gerekiyor yani. Şimdi nişastamı ekliyorum yirmi gram. yüz gram da unum var. Unu ekliyorum. Bunu da bu şekilde fold ediyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Şöyle ufaktan bir karışsa yeterli. Bunu çok oynamamıza, yani oynamamak lazım. İçinde kabartma tozu falan yok çünkü.
Bu şekilde yeterli. Un kalmadı topak topak hiçbir şekilde. Hepsi birbirine iyicene birleşti. Şimdi tepsiye yağlı kağıdımızı serdik. Daha sonra bu kekimizi, aslında pandispanya yani, böyle güzelce döktük. Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarladık. Isınıyor. Şöyle. yüz seksen derecede bir on on beş dakika pişireceğiz. Kontrollü gidin. Ama kesinlikle kapağını açmayın fırının. Yoksa içerisine giren soğuk hava sıcak havaya basınç yapıp keklerinizi söndürür. Bunu da bu şekilde hazırladık. Şimdi ben bunu fırına atıyorum. Şimdi kekim fırından çıkmak üzere. Temiz bir bezimi böyle seriyorum. Şöyle bir süzgece pudra şekeri alıyorum. Şöyle kekin gelebileceği yerlere böyle pudra şekerini eliyorum bu şekilde. Böyle yeterli. Kekimiz çıktı bu şekilde. Şöyle baktığınızda zaten yumuşacık. Şimdi bunu kağıtla beraber ters çevireceğiz buraya. Şu şekilde tuttum. Şöyle ters çeviriyorum. Hala sıcak zaten, fırından yeni çıkardık. Şimdi bunu şöyle güzelce sardık. Şimdi bu böyle soğuyacak. Böyle soğuduktan sonra kremasını, muzunu falan koyacağız. Ve servis hazır olacak. Bunu böyle soğumaya bırakıyoruz. Şimdi kekimiz soğudu. Şu kağıdını çıkartıyoruz. Kremamızı da güzelce soğuttuk. Şöyle. Tamam.
Şimdi krem patiseriyi böyle iyice soğuduktan sonra mikserden geçiriyoruz. Mikserle bir karıştırıyoruz. Daha sonra bunu böyle güzelce üstüne yediriyoruz. Şu şekilde. Tamam. Şimdi muzlarımızı böyle koyuyoruz şu tarafa. Güzelce yerleştiriyoruz bunları da. Şimdi bunu şöyle sarıyoruz. Böyle sardık. Şimdi ben bunu güzel temiz bir kaba alıyorum. Şimdi bunu güzel bir kaba, tepsiye falan alıyorsunuz. Şöyle başlarından keseceğim. Şu baştan da kesiyorum. Üzerine isterseniz krem şanti böyle sıkıp şekillendirebilirsiniz. İsterseniz iç kremasını fazla yapıp üstüne de sıkabilirsiniz. Veya böyle benim gibi şöyle pudra şekeri de serpebilirsiniz. Şimdi bunu iki üç saat dolapta dinlendireceğim güzelce. Şöyle keseyim size, içini de göstermek istiyorum. Bu şekilde. Kekimiz yumuşayacak. Böyle iki üç saat dinlendirin. Tadı daha güzel olacak. Ben de şimdi bunu dolaba koyup dinlendireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.